Renderforest.com.
Herkese merhaba çocuklar. Bugün Fen Bilgisi dersinde elektrikli araçlar ve gereçlerle ilgili etkinliklerimizi çözmeye devam edeceğiz. Şimdi birlikte bakalım. Birinci etkin öğrenmemize bakalım. Çevremizde bulunan elektrikle çalışan aletlere istenilen yönergeler doğrultusunda dörder örnek verelim demiş. Şimdi ben örneklerimi yazacağım. Siz de kendi örneklerinizi yazabilirsiniz. Haberleşmede kullanılan araçlara bakalım. Çocuklar, haberleşme amaçlı kullandığımız araçlar nelerdi? Bilgisayar, telefon, televizyon, radyo. Evet, örneklerimi ben yazdım. Diğer etkinliğimize bakalım. Isınma ve ısıtma amaçlı kullanılan araçlara 4 tane örnek yine yazalım. Kombi, fırın, klima, şofben. Evet, ulaşım amaçlı kullanılan araçlara bir bakalım. Metro, hızlı tren, asansör, yürüyen merdiven. Devam edelim. Şehir elektriği ile çalışan araçlara örnek verelim. Buzdolabı, çamaşır makinesi, elektrikli süpürge ve ütü diyelim. Evet, şimdi batarya ile çalışan araçlara örnek yazalım. Dizüstü bilgisayar, ne diyebiliriz? Telefon ve tablet. Akü ile çalışan araçlarda, akü ile çalışan genellikle motorlu araçlar akü ile çalışıyordu çocuklar. Örnek yazalım. Uçak, otomobil, traktör. Evet, bunlar da akü ile çalışan araçlara örneklerimizdi. Evet, bunları biliyor musunuz? Okuyalım birlikte. Bir pil 300 yılda doğada yok olur demiş. Cam şişe 4000 yılda yok olurken pet şişe 400 yılda doğada yok olur. Yani bunları okuduktan sonra ne yapıyoruz çocuklar? Pili, cam şişeyi ve pet şişeyi kesinlikle doğaya atmıyoruz. Geri dönüşüm kutularına atıyoruz.
Şimdi devam edelim etkinliklerimize. Ne var şimdi burada? Görsellerde verilen resimleri kavramlarıyla eşleştirerek harflerin başlarına yazalım. Birinci cümlemizi okuyalım. Otomobillerde elektriği sağlayan elektrik kaynaklarından biridir. Otomobillerde neydi çocuklar? Aküyle çalışırdı otomobil. O zaman buraya F yazıyorum. İkinciye bakalım. Şehir elektriğiyle çalışan küçük ev aletlerinden biridir demiş. Bakıyorum küçük ev aletlerinden biri, evet, saç kurutma makinesi. Şehir elektriğiyle çalışır. E diyoruz. Üçüncüye bakalım. Elektrik enerjisi ile şarj edebilen tabletlerde kullanılan elektrik kaynağıdır demiş. Neydi bu çocuklar? Batarya. Batarya şarj edebilen kablolarda elektrik kaynağıydı. O zaman buna da I yazıyoruz. Haberleşme amacıyla kullanılan iletişim aracıdır. Haberleşme amaçlı neyi kullanıyoruz? Telefonu kullanıyoruz. O zaman buraya da H yazalım. Elektrik santrallerinde üretilen elektriği gerekli yerlere taşıyan iletken tele de, evet bu da D'de var. Fotoğrafta görüyoruz. 5'e de D yazdık. 6'ya bakalım. Elektrik enerjisini almak için fişin takıldığı yerdir. Fişi nereye takarız çocuklar? Prize, o da A'da var. A yazıyorum. Şehir elektriğiyle çalışan aydınlatma amacıyla kullandığımız araçlardan biridir. Evet, aydınlatma amaçla kullandığımız ampul B'de var. Yazıyorum. Bittiğinde geri dönüşüme atmamız gereken elektrik kaynaklarından biridir demiş. Bittiğinde geri dönüşüme atmamız gereken kesinlikle nedir çocuklar? Pildir. Ona da C yazdık. Pille çalışan aydınlatma amacıyla kullanılan elektrikli araçtır demiş. Evet, neyimiz kaldı en sonda? El fenerimiz. El feneri de pille çalışan bir aydınlatma aracıdır. 9'a da G'yi yazdık. Evet çocuklar, eşleştirmelerimizi tamamlamış olduk. Şimdi devam edelim. Ne demiş? Elektriği güvenli kullanmak için evde ve dışarıda yapmamız gereken davranışları aşağıdaki şemayı örnekteki gibi yazalım demiş. Şimdi ben de yazacağım. Siz de kendi örneklerinizi yazabilirsiniz. Islak elle elektrikli araçlara dokunmamalıyız. Kesinlikle bu bir tane yapmamız gereken davranışlardan bir tanesidir. Başka ne yapmalıyız çocuklar? Elektrikli aletleri suyla temas ettirmemeliyiz. Evet, bu da yapmamız gereken davranışlardan bir tanesi. Başka ne yapmalıyız çocuklar? Elektrikli aletleri çok uzun süre açık bırakmamalıyız. Evet, elektrikli aletleri çok uzun sürede çalıştırmamalıyız, açık bırakmamalıyız. Mesela prizde kullandığımız fişleri takılı bırakmamalıyız. İşimiz bitince ne yapmalıyız? Fişi çekmeliyiz. Uzun süre evden gittiğimiz zaman ne yapmalıyız? Elektrikleri kapatmalıyız. Evet, bu da nedir çocuklar? Bizim yapmamız gereken davranışlardan bir tanesidir. Başka ne yazalım? Prizlere elimizi ve çeşitli cisimleri sokmamalıyız. Elimizi ve çeşitli cisimleri sokmamalıyız. Bu da nedir çocuklar? Yapmamamız gereken davranıştır. Başka ne yapmalıyız? Prizleri baş kısmından çekmeliyiz. Kablosundan ve gövdesinden çekmek nedir? Tehlikelidir. Onu da yazalım. Fişleri baş kısmından çekmeliyiz. Kablosundan ve gövdesinden çekmek tehlikelidir. Evet çocuklar, örneklerimizi yapmış olduk. Elektriği güvenle kullanmak istiyorsak bu tür davranışlardan kesinlikle kaçınmamız gerekir. Şimdi arkadaki etkinliğimizden devam edelim. Ne demiş? Nazlı öğretmenin öğrencilerine sorduğu sorulara öğrenciler nasıl cevap vermişti? Kısaca yazalım demiş. Evet, birinci sorumuzu okuyalım. Elektrik çarpmalarından korunmak için dışarıda uymamız gereken kurallar nelerdir demiş. Mesela çocuklar böyle kablosundan çıkmış teller oluyor. Kablosundan çıkmış, telleri açıkta kalmış prizlere ne yapmalıyız? Dokunmamalıyız. Onları tamir ettirmeliyiz. Hemen yazalım. Yuvasından çıkmış, telleri açıkta kalmış prizlere dokunmamalı, Tamir ettirmeliyiz. Evet. Dışarıda prizleri açıkta, teller dışarıda kalmışsa kesinlikle onlara dokunmamalıyız. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Elektrik çarpmalarından korunmak için evde uymamız gereken kurallar nelerdir demiş. Çocuklar, evimizde şöyle bir kural uygulayabiliriz elektrik çarpmalarından korunmak için. Prizlere emniyet kapağı takmalıyız. Yazalım. Prizlere emniyet kapağı takmalıyız ve topraklı priz kullanmalıyız. Evet. Elektrik çarpmalarından korumak için evde uymamız gereken bir tane kuralı ben yazdım. Prizlere <clears throat> emniyet kapağı takmalıyız. Topraklı priz kullanmalıyız. <clears throat> Şimdi diğer sorumuza bakalım. Pilleri kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Çocuklar, pilleri kullanırken bir kere piller bitince kesinlikle ateşe atmamalıyız. Pilleri bir araya toplayıp pil kutusuna atmalıyız. Geri dönüşüme vermeliyiz. Bu bizim pilleri kullandıktan sonra yapmamız gereken davranışlardan bir tanesidir. O zaman yazalım. Pilleri ateşe atmamalıyız. Pilleri bir araya toplayıp pil kutusuna atmalıyız. Evet çocuklar, yazmış olduk. Diğer sorumuza bakalım. Atık pillerin çevreye verdiği zararlar nelerdir demiş. Şimdi çocuklar, eğer pilleri çevreye atarsak pil atıkları doğaya bırakıldığında zararlı maddeler oluşur. Bu zararlı maddeler toprağa ve suya karışır. Bu da toprakta ve suda yaşayan canlılara zarar verir. O yüzden pilleri çevreye atmamalıyız. O zaman yazalım. Pil atıkları doğaya bırakıldığında zararlı maddeler toprağa ve suya karışır. Bu zararlı maddeler Canlıları olumsuz şekilde etkiler. Evet çocuklar, bu etkinliğimizi de tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.